Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastane usulü yumuşacık poğaça yapıyoruz. Malum artık okullarda açılıyor. Çocuklarınızın beslenme çantalarına bu pastane usulü poğaçayı yaparak gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Haydi bu güzel tarifin yapım aşamalarına hep birlikte başlayalım. Öncelikle iki yüz elli gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarin ya da tereyağımızı yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Tarifimizde iki adet yumurta kullanıyoruz. Bir adet yumurta ve diğer yumurtanın akını hamurumuzun içerisine, bir tanesini de üzerine sürmek için ayırıyoruz. Ardından bir bardak suyumuzu da içerisine ekleyerek ilk önce şöyle bir güzel hamur malzemelerimizi karıştırıyoruz. Şimdi içerisine bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket instant mayayı da ekleyerek tekrardan karıştırıyoruz. Yeterince karıştırdık. Şimdi içerisine unumuzun yarısını ekleyerek tekrardan karıştırmaya devam ediyoruz. Ben tarifimde toplamda altı su bardağı un kullandım. Tabii ki bu sizin kullanmış olduğunuz yağ oranınıza ya da yumurtanızın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Siz ununuzu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Şimdi unumuzdan bir miktar daha ekledikten sonra spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve yoğurma işlemine tekrardan elimle devam ediyorum. Hamurumuzun çok sert olmamasına dikkat etmemiz gerekecek. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olacak. Birazdan kıvamını da zaten sizlere gösteriyor olacağım.
Hamurumuz artık hazır. Sizin de görmüş olduğunuz gibi yumuşak formda ama ele yapışmayan bir hamur hazırladık. Kıvamı da bu şekilde olacak. Bu tarifte hamuru mayalandırma bekletmeden şekil vereceğiz. Hamurumuzdan cevizden biraz büyük parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Ben poğaçalarımın hepsinin eşit miktarda olmasını istediğim için mutfak terazisi kullandım. Yaklaşık otuz gram her bir hamurumu hazırladım. Ben iç harcı olarak iki farklı malzeme hazırladım. Birinde lor peyniri ve kaşar peyniri karışımı var. Diğerinde ise önceden haşlayıp hazırladığım patatesli iç harcı kullanıyorum. Patatesin içine karabiber, pul biber ve biraz tuz ekledim. Nefis oluyor. Şimdi hamurumuzun tam ortasına elimizle bastırıyoruz. Bir çukur oluşturuyoruz ve bu oluşturmuş olduğumuz çukurun içerisine iç harcımızı dolduruyoruz. Şimdi bir ucunu çekerek diğer ucunun üzerine bastırıyoruz. Elimizle hafif yanlardan düzelttikten sonra avuç içimizle biraz hamurun üzerine bastırıyoruz ve dudak şekli çıkmış oluyor. Pastanelerde poğaçanın o klasik görüntüsü de böyle oluşuyor. Şimdi bir kere daha aynı işlemi göstermek istedim. Dilerseniz bu şekilde de yine yanlarına da bastırarak da yapabilirsiniz. Bu seferkini patates iç harçlı hazırlayacağım. Bu şekilde tüm hamurlarımızı hazırlayarak poğaçalarımızı tamamlıyoruz.
Ben bu hamurumdan yaklaşık otuz gram civarında toplamda on iki adet poğaça elde etmiş oldum. Poğaçalarımızın tamamını hazırladım ve tepsiye dizdim. Şimdi üzerine temiz bir bez örtüyoruz ve yaklaşık kırk dakika tepsi mayası için bekliyoruz. kırk dakikanın sonunda poğaçalarım güzelce kabardı. Kenara ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı sıvı yağ ekledim ve tüm poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu aşamada fırçayla yavaş yavaş ve bastırmadan üzerlerine sürmenizi tavsiye ederim. Aksi halde poğaçalarınızın mayası sönebilir. Yumurtamızın içerisine eklemiş olduğumuz sıvı yağ sayesinde yumurta parlaklığını koruyacak ve mayayı söndürmeyecek. Şimdi bir çatal yardımıyla poğaçalarımızın üzerine çok hafif çizikler atıyoruz. Poğaçalarımızın tamamı artık hazır. Son olarak önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında kontrollü şekilde pişiriyoruz. Her fırın farklı olabilir. O yüzden gözünüz üzerinde olsun. Ve işte karşınızda sonuç. Yumuşacık pastane usulü poğaçalarımız hazır. İster kahvaltıya, ister çay saatine mis gibi kokusuyla sofralarınızı şenlendirecek. Okullarda açılıyor. Bu yumuşak poğaçalar çocukların beslenme çantası için de harika bir seçenek. İster peynirli, ister patatesli hazırlayın. Yanına bir meyve ve küçük bir süt koyduğunuzda tam bir besleyici öğün oluyor. Hazır paketli ürünler almak yerine evde kendi ellerinizle hazırladığınız poğaçaları gönül rahatlığıyla çocuğunuza yedirebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemelerimi videomun açıklama kısmına da ekleyeceğim. Buradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Yine de aklınıza takılan bir şey olduğunda yorumlar kısmından yazarsanız gördüğüm anda yorumunuza geri dönüş sağlayacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.